Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fashion Famous'ta, öyle miydi adını unuttum şu an. Fashion yok be, Roblox'tan geldi. Fashion Star'da e, önümdeki kız hangi karakteri yaparsa o karakteri yapıyorum videosu çekeceğim. Bakalım kız ne hissedecek, yani nasıl bir tepki verecek, şu an aşırı merak ediyorum ve şu anda kurbanımızı seçiyorum, kurbanımızı. Sanırım Viyosh T V seçeceğim. Viyosh T V de sanırım Viyosh T V yapmaya çalışmış. Neyse. Viyosh, Viyosh T V diyeceğim. Bunu Viyosh T V'yi seçmeyi yani e, kurban seçtim. Bakalım arkadaşlar. Şu anda o önümde ne yaparsa onun aynısını yapacağım. Başladık Viyosh T V. Senin arkandayım hadi. Hadi. Başlıyoruz. Başladık. Oş, aşırı inşallah. Şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi şuradan da bir yürüyüş seçti. Ee, buralar normal yani istediğin gibi yapabilir aslında falan. Aşırı. Bu arada temamızda arkadaşlar kış günüymüş. Şu anda onun saçının aynısını alacağız. Bakalım bakalım. Başladık şu anda. Şu andan itibaren bence bir başladı sanki. Harbiden biraz baş... Ay aşırı heyecanlıyım şu anda gerçekten, yani bir şey yazacak mı? Aa! Arkadaşlar. Daha sabahın körü gülemiyorum da. Oğlum. Yarabbim yarısı oluyor. Evet arkadaşlar. Ee, bu arada sesime şu anda efekt koydum bu videoda çünkü daha yeni kalkmadım aslında, bir iki, iki saat falan oldu da daha yemek yemediğim için böyle e, gibi böyle sesler çıkıyor yani istemeden, ondan dolayı ses efekti ekledim. Evet, bu arada yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi saniyemiz kaldı şu anda, yani üstümüz üstümüz giyili falan da değil arkadaşlar. Bakalım Viyosh T V bizi ne yapacak? Ha, bahar kombinini mi yapacak? Yoksa bahar kombini bende var arkadaşlar, biliyorsunuz. Eğer bilmiyorsunuz da hemen gidip shortslarımdan izleyebilirsiniz. Aldığımız diyecek. Aa, Spotify. Spotify. Ya arkadaşlar ayakkabıyı alamadı. Neyse ilk benden. Mükemmel gözüküyoruz bence. Yani tam bir kış kombini. Ben çok güzel yaptığımı düşünüyorum kesinlikle. Yani eşliydi bence. Şimdi de bir T V'ninkine bakalım.
Allah'ım ya. Allah'ım ya. Neyse arkadaşlar, şimdi kazananlara bakalım. Allah. Evet arkadaşlar, şu anda kazananlar seçiliyor, bakalım. Kim kazanacak gerçekten çok merak ediyorum. üç, iki ve bir. Aa, arkadaşlar. İkinci olduk. İkinci mi olduk? Üçüncü mü olduk? Anlamadım ama olduk bir şey. Ama o benden çok puan kazanmış. Bana ne? Ben yani ben benim sekiz puan almam lazımdı. Allah Allah. Evet arkadaşlar. Gerçekten yani nasıl desem değişik bir his. Çünkü yani size şey yapıyorlarmış gibi hissediyorsun böyle. Eee kızıyorlarmış gibi hissediyorsun. Zaten de kızıyorlar arkadaşlar. Şimdi hemen ikinci tura geçiyoruz arkadaşlar. Ay aşırı heyecanlı. Burada arkadaşlar sadece iki tur oynayacağım. Eğer bu serinin devamını istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Aynı zamanda yorumlara serinin devamı gelsin yazın. Çünkü ben bunları çekerken aşırı eğleniyorum. Yani çok eğlenceli oluyor. Bunu bir seri haline de getirebilirim bu arada. Farklı şeylerde de önümdeki insanı takip edip karakterini yapabilirim belki yeni güncellemelerde falan. Şimdi arkadaşlar bugün şu anki kurbanımızı da seçtim. İsmi ne? Ahoş yok. Bakayım. Hiboş mu? Ama neyse arkadaşlar, önümüzdekini takip ediyoruz işte. Şu anda biraz fark etti sanki. Ha, oha arkadaşlar. Üçüncü kişi de aynı karakter. Şaka mı bu? Gerçekten şaka mı bu? Nereye gidiyorsun kız? Gel buraya. Biz onu hemen takip edeceğiz. Ben bunu almış mıydım? Almamışım. Almışım. Almışım arkadaşlar. Evet doğru almıştım. Şimdi bu arkadaş ne yapıyor böyle? Bakalım. Ya şunu giyeyim falan falan. Öyle. Evet arkadaşlar şimdi <laughs> sonra da on şey yaptım, karakterini yaptım. Ya bu gerçekten bir şaka mı? Şaka mı yani? Gerçekten bir şaka mı? Oha ya. Allah. Nereye gitti? Nereye gitti? Heh, buraya gitmiş. Bence de yani bu ten rengi güzel değil. Beyaz bile daha. Seni sattı. Ya yirmi sekiz saniyemiz kaldı, hadi kız. Yap şu karakteri, Allah Allah. Sinirlendirme beni.
E, bu arada adı Hiboş. Hibos da Hiboş'muş. Ee, şu an bu videoyu izliyorsam eminim ki izlemiyorsundur ama özür dilerim. Gerçekten. Video fikrim yoktu. Aklıma birden böyle bir video fikri geldi, nedenini bilmiyorum. Evet arkadaşlar, saniyemiz de bitti maalesef. Şimdi kazananlar açıklanacak. Yani insanları göreceğiz. Karakterleri. Evet, bu ben. Abi gerçekten <laughs> Lan, şimdi boş T V gelsin bakalım. Abi aşırı komik. Çok. Allah'ım ya. Neyse, şimdi kazananları açıklayayım, açıklasın da size kombinleri göstermeyeceğim. Çünkü zaten geneli bot arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada sadece üç yarışmacı vardı. Yani geriller, yani diğerlerinin hepsi bottu. Şimdi kim kazandı? Ya şaka mı bu ya? Üçüncü olmuşum. Melek de altı puan mı almış? Sana altı puanı kim attı pardon? Hani neyse. Evet arkadaşlar, evet. Sizce bu video nasıldı? Bence yani taklit ettiğim kıza aşırı kızdım ama. Neyse arkadaşlar, bir, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer bu videonun seri haline gelmesini istiyorsanız da daha farklı şeylerde de onları taklit etmemi istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.